Herkese merhaba arkadaşlar. homekoworld'un Legend serverındayız. Bu haftaki serimizde Automining ve Mining'den gelen gemleri kıracağız efendim. Öyle biraz alıyorum. Şeyi açmadan ağırlığı. Bunları bin bin kırıyoruz. Bukta kalıyor. Bukta kalmaması için bin bin kırıyoruz. İçerisinde bize lazım olan sadece gem accessory box var. 1000 tane kırdık. Bir tane geldi. 1000 tane kırdık. Hiç gelmedi. 1000 tane kırdık. 3 adet geldi. 2 adet daha geldi efendim. 3 adet daha geldi. Geri kalanını da alalım. Korktum. Ama yani tam kapalı. Açık mı kapalı mı diye merak ettim de. 2 tane geldi. En sonda gemlerden ne kadar geldiğini söyleyeceğim. Tamam. Siyah gemlerden 17 adet geldi. 5452 tane de yeşil var. Bunlardan kırmadan önce çünkü diğer içerisini kapatmamız lazım. Yani bunlar gereksiz şu an, çöp itemler. Hiçbir işe yaramıyor. 17'de 25 oldu. 8 tane geldi. Yine içerisine kapatalım. Boxlarımızı alıyoruz.
Gelmedi bir şey. Bir tane geldi. 3 tane geldi. 500 tane olmasına rağmen 3 adet geldi efendim. Bunun içerisine bakalım neler var. O Judy, Light of Legolar, Hero, Lim ve Lich, Hop, Gold var, Cash'ler var. Bir de Belt of 40. 29 adet gem. Ekstra arkadaştan bir tane daha alaydım. 31 tane gemi kıralım. Bir tane önden bir kırayım. Lime attı. Bunları da 5-5 kırayım. Bakalım neler çıktı. 5 tane daha mı var? İlk yüzü atayım da. İlkleri de atayım şuraya. 5 tane daha da kıralım. Tamam. Hero'lar para ediyor. Bildiğim kadarıyla bunları bir alayım ben üzerime. Bunlar çıktı efendim. 3, bir tane Judy, 4 tane taş, 5 tane Light, Belt of Life, 3 tane Hero. Lime bayağı çıkmış. Hawk var. Minotaur var. Ama Hawk'la şey bayağı çıkmış. Güzel. Bunların fiyatlarına da en son bakarız efendim. Üzerimdekiler bunları satmak zor olduğu için bunları powder'a çeviriyoruz. Powder nerede çeviriyoruz efendim? Geliyoruz. Mysterious Narki amcada bunları powder'a çeviriyoruz efendim. İki şey atıyor. Powder veya Forgotten. 3 oldu bak. Şeyler var yani burada.
Bir tane mi atıyormuş? Güzel. Powder atması bence gayet kaliteli. 20 tane, 21 tane oldu. Geçen turda 775'ten alan vardı buylayan. Dur bakayım görebileceğim mi? 412'ye düşmüş. Başka yok. Pazar SC'den buluruz efendim. Geçen oradaydı da onlar bitmiş. Başka bir yerde vardır illa. Yüksekten buylayan. O zaman atarım ben.
Geldi on, geldi on, geldi on. Kalkan tak geri çık şimdi.
Yemedim.
Kalkan tak geri çık. Bilinkini hazırla kanka. Burada kafamdaki tek adam olarak kal.
Hazır.
Okçulara doğru hazır. Ortada. At kanka, Tomat geldi vur.
Bir aldım o.
Hadi.
Ben tek.
Kanka ben orada değildim. Ya oradaydım da şey yapıyordum.
Aldım 960 geri gel kanka. Ölme.
Bu.
Hero aldım tek.
Devam et.
Körüm şu an körüm. Z'den yürü. Sağ tarafım bizim mageler.
Tamam ben de SC var.
Bende bir link var.
Kanka önün var önün. Tamam. Tek adam olarak koşsanıza benimle beraber. Sağ okçulara doğru koş yavaşça.
Kalkan.
Sola doğru döndür sağına hazır. Ortaladın kanka adamları. 3, 2, 1. Ortaya doğru at. Tomat geldi. Vur.
Çok iyi.
Çok güzelsiniz. Hemen soldan devam ediyorsun. Parti bana. Tamam parti bendeymiş zaten. Gel soluna doğru. Arkası bizim.
Bir link daha var. Aynen.
Çeksene kanka. Tamam.
Ben bir SC yeniliyorum.
Niye bu kadar sollu koştun ya?
Allah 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 Allah. <laughs> Şeye bak. Atım nerede benim?
Ben SC basacağım amına koyayım. Ben böyle takılacağım ya. Vaktiyle bir atsız varmış derlerse ne boş. %85 ihtimal düşünüyorum.
Furkan abi
%80 ya da 90 ihtimalle mage açmayı düşünüyorum.
Mage
Final maçı.
şey söyleyeyim mi? Mage olur da bizim ekiple olmaz.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir mage oynarım. BP Press'ten daha kötü.
Bir şey,
Küfürün en güzeli.
Sen
hayatımda gördüğüm en iyi magi Arda biliyor musun?
oynatırsın da değil mi reis? Can.
Arda bir magi oynuyor. Var ya.
Kör olursun kör kör. O kadar güzel bir mage.
Severim ya. Mage yetenek işidir. Okçu boş iş.
Ya la yürüyün gidin. O, ya yetenek işi diyor ya Allah.
Tabii yetenek işi abi Mage.
Ekip ya bir de.
Ya kanka bırak amına
Sürekli aynı ekiple
Ha,
koyayım ya.
oynaman lazım.
bak mesela şey Nothing My Hand, Henry. Bak bunlar mesela yetenekli çocuklar.
Bak bak Mage'de yetenek isteyen tek şey ne biliyor musun? TP Mage'dir. Normal Mage yetenek istemez kanka. Körü koy. Tamam mı? Körü koy bitti.
Kesinlikle kabul etmiyorum. 3 vs 1 atan mage'ler var ya. Çünkü
Kanka neyse gel gidelim ya.
Bunlar kovalanmadı.
Kanka sol tarafın hazır blinkini. Bir tur geri, ufuk bir adım geri at. Gel şimdi. Demeç yeme. Hazır koş koş koş. Ortaya doğru koş. Körüm şu an.
kör.
Koş kanka koş koş koş. Durma sen koş. Okçulara doğru hazır sollu. At tormat geldi vur.
Hepsi parladı lan. Hadi.
Öldü öldü. Ben sendeyim abi, sıkıntı yok.
Abi iki varıyor daha. Arkan okçu gelecek. Kanka onların şey kuleye toğuna doğru vurabiliyoruz mu? Oraya doğru attıracağım çünkü biraz.
Çok dibe giremiyorsun. Aha bendeler.
Aldım onu aldım onu aldım onu. Hero ölme. Aldım 960.
Arkana bir attır.
Kanka desin Vişne Vodka'da hazır. Baş sesini. Format düştü. Vur sollu. Keyfete geri kesiyorsun.
Ay.
Kes. DB'si geldi arkadan. Aldım bir on. Çok öndesiniz abi. Ya, değmez oradan.
Çık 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 çık.
Aldım ben tekini abi. Aldım tekini.
Ben aldım onu. Çok iyi be.
Hero geri gel kanka. Geldi geldi on geldi geldi.
Hero çek. Duyuyorsun.
Kanka arkan mageler geliyor.
Kanka solu.
Arkan mageler geliyor. Hazır. Bak biledim hazır.
Aldım onu.
3, 2, 1. Solla tormat geldi. Lan Ufuk.
Düştü düştü.
O
Tamam gidelim
Solda düştü.
atladılar o yüzden diyorum.
bende.
Aldım onu ama yemedi. Onlar sağdaki mage'lere gittiler bu arada.
Topla abi hemen.
Tamam onlar düşsün. Önemli değil. Ufuk hayatta. Basınlar. Uzakta mısın?
Aynen.
Tamam. Seni bekliyorum.
Atıyorum. Hı. Değil mi?
At kanka tomat gel vurur.
Aldım onu.
Aldım ikini. Ne KS gitti.
Lendim ya.
Baktım da. Hero'yu çekersin bu tarafı. Kürü uzanmıyor. Aldım.
Lan ne oluyor? Kafana oyna Zeden. Kafana Zeden oyna. Kafana hazır kılıç bas şimdi sollu. Vurma vurma Zeden yürü.
Yok vay.
<clears throat> Kanka gör beni. Beni gör bak bilediğim taraf. Okçulara doğru blinkin hazır. Koş benimle beraber. Koş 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 koş.
Vay lan Fatih'e bak lan.
Sağına hazır. At kanka sollu tomat geldi vur.
Çok güzel oturdu. Çok iyi. Ufuk iyi TP Magi oynuyor ha.
Güzelsin oğlum.
İyi bilik.
Mad Class'larda kasmış olduğumuz gemlerimiz vardı. Cursed Chest ve Supreme Coupon. Bunları da kıralım. Ne var ne yok içerisinden bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Bunlar mevcut. Tek tek bunları kıralım efendim.
100 keş geldi. Hepsi artı 5 olarak gönderdi. Hiç şey çıkmadı ya. Ruler. Ruler silahlarımız bizi sevmiyor. Bunların içerisinden ne çıkıyor bilmiyorum. Yine silahları falan atıyor. KJ 250 KJ. Bu daha değerliymiş o zaman. Bir tane Monster. Monster Stone attı bir tane. Şu KJ'yi de gideyim kırayım. Ladder'ımızda da şey yok. Bu artı 5'leri de upgrade'i yaparız. Kırmış olduğumuz kutulardan çıkan artı 5 high class ve middle class'ları upgrade'ine yapalım arkadaşlar. %50 6'ya geçerken %50 olduğuna inanıyoruz efendim. Yani iki taneden biri geçmesi lazım. Normal şartlar altında. Evet, hızlı hızlı basalım bunları. Devam ediyoruz efendim.
Onlara doğru geçmeye başladı. Eagle'ın geçmesi de güzel oldu. Ama bunlar 7'ye geçirirsek tadından yenmez. Bunları bir geçireyim. Middle class'ları. Tamam. İki tane middle class'ım var. Zannedersem iki tane daha alayım. Burada. %20. Bundan başlayalım. Geçirebileceğiz mi bunları? Bir tane göğüslük geçti. Ayaklık da geçti.
Eagle Eye geçerse her şey güzel olacak efendim. Öyle birazcık Anvil'e bakalım. Anvil'in güzelliğine. Hissediyorum geçecek. Geçmedi efendim. Geçmedi. Geçseydi çok güzel olacaktı ya. Vallahi bilgilerini aldık.
Fiyat.
<clears throat> Pazara koyalım efendim. Shell'ler 40 milyondan. Koklar 11 milyondan. O zaman kokları koyalım. Ben hero'ları daha pahalı düşünüyordum. Şimdi 10 milyon. 9 milyon. Bunları koyalım. Onları da 1 milyondan <clears throat> koyalım. 194 milyon. Bu şekilde. 15 milyon şurası var. 4, 19 milyon da geri kalan itemler. Pazarımız sağ in tarafının da bulunmaktadır. Pazarlık mevcuttur efendim. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere efendim.